İlk defa gece saklambaçı çekeceğiz. Gece gece tek başıma sizleri bulmaya çalışacağım. Ama nasıl bulacağım oğlum? Bu harita harbiden çok karanlıkmış be. Allah'tan el fenerimiz var. Arkadan ufaktan da bir korku müziği giriyor. Yani saklandığınız yerde bir anda gulyabani gibi karşınızda belirebilirim. Yani bu saklambaç haritasında kalp atışlarınız yükselecek. Kalp ritminiz yükselecek. Anksiyeteniz tutacak. Arkadaşlar haberiniz olsun. Bak açıldı şu anda kapı. Niye buradasınız? Gidin saklanın oğlum. Karşı tarafa doğru koşun. Koş. Koş Victor koş. Koş. Yolunu mu kaybettin? Koş. Dayıcım fener de çalışmıyor ki. Çok az aydınlatıyor önüm. Hadi gidin. Bir on saniye daha bekleyelim. Millet haritayı bilmediği için. on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, öleceğim. beş, dört. Ben bu haritada var imkansız bulamam. yedi saat aynen yedi saat sürer kardeşim benim. Başladık bulmaya. Oğlum bir de araziye falan da yatabilirler ki. Tamam bu da gitti. Aha. Biri daha yakalandı. Hava aydınlanmıyor ve kancamız da yok arkadaşlar. Nasıl bulacağız la biz? Gitgide saklambaç ne kadar zorlaşıyor fark ettiniz mi? Her gün daha zorlu bir saklambaç çekiyoruz. Şurada biri yatıyor. Allah'tan ayak sesi. Kulaklarıma güveniyorum. Çok iyi ses kasarım. Yeter ki bana ufak bir ayak sesi versinler. Bir de asıl bölgeye girmedik ki beyler. Asıl bölgemiz burası. Aha. <laughs> Oho, bütün kapılar da açılıyor. Biz gerçekten yandık. Ses vermeyin arkadaşlar. Ses verirseniz vallahi bulurum. Yine hızlı buluyorum ama. İzlediğim çok hızlı buluyorum. Çünkü hala millet saklanacak yer bulamadı kendisine. <laughs> Acaba gizli dolaplar falan var mı buralarda içeri girilecek?
on kişi çok hızlı bir şekilde öldü. Abi yengeyle sen çok yakışıyorsunuz. Eyvallah kardeşim. Kanca olsa yine problem yok da kanca da yok ki. Yani bu haritayı yapan kişi zor olması için yayıncı açısından elinden geleni yapmış. Hem sayı fazla, hem alan büyük, hem karanlık, hem özelliğim yok. Yangın merdiveni bile yapmış lan çocuk buraya. Millet dışarı kaçtı. Dışarı gelmeyeceğimi sanıyorum. Beyler birazdan dışarı geleceğim valla. Şimdi şöyle bir. Buradan büyük ihtimal iki üç kişi daha çıkar. Çıkmazsa hayret ederim. Hayret. Çok korkuyorum. Abim korkma la, korkma dur. Onlar korksun. Biri daha gitti. Nereye bakacağız? Ben dışarı tekrar çıkmak istiyorum. Dışarıda en az on tane ayak sesi aldım. Şu alt katlara baktık mı? Bak ses var, ses var, ses. Enes de gidiyor. Ama saklananların var ya. Kalp atış sesini duyuyorum ha. <laughs> Yemin ediyorum bak. Beyler bahçedeyim. Hadi şimdi ayak sesi verin bakalım. Nerede lan bunlar? Keşke Ayşo da olsaydı ya. İki kişi birlikte bulsaydık. otuz beş kişi. otuz dört. Bir ses daha duydum buralarda bir yerde. Güzel. Boşuna bahçeye saklandınız gençler. Binanın içine saklansanız var ya daha zorlanırdım. Bahçedekiler tekrar binaya girdi.
Tekrar dalıyoruz binaya. Dalmadan önce bir şuraya bakayım. Biri var ya, ben nereye gidersem yayından izleyip benim tam gittiğim yolun tersine gidiyor. Gel. Tam karşımda bir yerde. <laughs> Oğlum çok güzel yere saklamış lan çocuk. Eyvallah kardeşim on milyarlık desteğin için. Sağ ol, kesene bereket. Gel oğlum gel. Harbi oğlum harbi. Bence yine gayet iyi. Böyle haritaları nereden buluyorsunuz ya? Ulan size de harita dayanmıyor ha. Harita beğendiremiyoruz ya. Beğenmeyen çıksın kardeşim. Ben oynarken keyif alıyorsam problem yok arkadaşlar. Bak ya oğlum, bir kaçmayın, bir kıpraşmayın lan. Oho. Osman önünden bile geçtim Osman. Daha buranın bodrum katı varmış. Yeni girdik bodrum katına. Dur. Selamünaleyküm kardeşim benim. Ne yapıyorsun sen burada? Oo beyler. Size niye mermi işlemiyor ya? Sıkıştım. Çık! Lan sıkıştım. Mermi işlemiyor ki çocuk. Onlar da şöyle sabit durabildi otururken. Ben niye duramıyorum? Çocukları göz göre göre kaçırdık lan. Allah Allah. Ya bu saklambaçtan çok yakalamacaya döndü. Kapılar da bug'lı. Açılırken çok sıkıntılı açılıyor. Neyse. G V K Emo. Oo, iki kişi üç kişiye gitti buradan da. Kaldı son yirmi iki. dokuz dakika. Sürede bu kadar kişiyi bulduk. Asıl zorlamalar ne zaman olacak biliyor musun? on kişi kala. Çok fena zorlanacağım.
Şu an hepsi üst katta. Hepsi. Direkt babacım üst kata çıkalım. Beyler geldim. Biri aşağıya atladı da. Ne oldu lan? Ha, üst kattan aşağı atladın. Yangın merdiveninden bir çıkalım. Bu katta da biri var. Bu odada koşturuyor. Sesler de çok karışmaya başladı beyler. Çok kişi var daha ya. Bu odaya daha önce girmedik. Buradan en az iki kişi çıkar gibime geliyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Var mı tuvalette banyoda kimse duş alan? Tuvalet yapan yok. Bir ihtimal dedim belki vardır diye de. Ben gerilmeye başladım yemin ediyorum. Beyler artık bir sabit mi dursanız diyorum. Var var ya, burada birisi var. Bak dedim size. Geldi çünkü sesi direkt yattı. on sekiz kaldı. Niye ses çıkarıyorsun oğlum? Ha? Lan niye ses çıkarıyorsun lan? F P P Hüseyinov. Eşek Hüseyinov. Nerede ya bu? Allah Allah. Acaba nereye saklandı?
Ayaklarını içeri sok oğlum. Kaldı on altı. elli beş numara ayaklarını çıkartmış oradan, görmeyeceğim sanıyor. Evet chat, bakmadığımız şu an neresi kaldı? Binanın keşke bir krokisi gündüz gözüyle görmüş olsaydık binayı. Kaç katlı olduğuna bakardık ama kaç katlı olduğunu bilmiyoruz şimdi. Nasıl olacak onu da bilmiyorum. Bir an var ya görmedim sandı, biliyor musunuz mu? Bir an böyle sevindi. Ama gözü kullanıp arkama baktığımda yayından kendisini görünce hayal kırıklığına uğradı. Şu binanın dış cephelerine bakalım. Bazen şuralarda tutunabiliyorlar. Bu arada ben yerlerinde olsam güzel bir plan yapardım. Bana yumruk attığınızda canım gidiyor arkadaşlar. Hepiniz bir tane yumruk sallasa, şu an on beş kişi var. Bir tane yumruk sallasa ben daha da kit basmayacağım. Beni öldürebilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. O yetki verildi. Ulan el feneri var ya, kendi önünü aydınlatmıyor. Nasıl bu odadan kimse çıkmaz bu? Aa. Bak görüyorsunuz mu? Ama ben de zekiyim. Gerçekten ben de zekiyim. Bakmayacağımı sandınız değil mi buraya? Çocuk çok güzel yere saklanmış ya. Bugün Stumble Guys gelmez ya. Belki bakarız, duruma göre gelebilir. Kaldı on dört. Ama bu on dörtlüden şu anda hiç ses yok. Büyük ihtimal yine dışarı kaçmış olabilirler. Dışarıya baktığımı düşünerek. Oğlum bunun bir katı daha var. Nasıl çıkacağız en üst katına? Ha, şuradan herhalde. Biz bu kata hiç çıkmadık ya. Tabii tabii biz bu kata çıkmadık arkadaşlar. Durun bakalım, bu kattan buluruz bir şeyler.
Oo! <laughs> Vay keklikler vay vay. Durun bakalım durun. Var mı başka kimse buralarda? Çok güzel yakalandılar. Bir üst kat daha var. Burayı kimsenin keşfettiğini sanmıyorum. Allah! G V K So'ya bakın lan size hele. Çatı katına saklanmış. En kurnaz adam şu anda Ersu arkadaşlar. Tek başına çatı katı olduğunu biliyor. Diğer kimse çıkmadığına göre böyle bir yer olduğunu bence bilmiyordunuz. Baksanıza, aha biri daha çıktı. Kardeşim selamünaleyküm. Geliyor mu sesim? Kardeş. Niye tümünü açmıyorsun? Utanıyor musun? G V K Sivonzi. Öyle arada yakaladığım kişiyle sohbet edeceğim bu arada. Sizleri böyle birebir tanımak istiyorum. Şunun içinden kesin biri çıkacak. Çıkmazsa çıkmazsa çıkmadı. Allah'tan cümlenin devamını getirmedim. Aldı yedi ya. Ki aşağıda bakmadım. Çok oda var ha. Yanlışlıkla böyle üç kişiyi vurduktan sonra çatıya çıktım ben. Bence izlemek daha iyi. Ölünce zaten moral gidiyor. <laughs> Harbiden düşünsenize. Çok güzel bir yer buluyorsunuz, saklanıyorsunuz ama karşınızda Geblo var. E biz şimdi... Allah sen kimsin oğlum? Vallahi çıkışı ararken buldum bu çocuğu ha. Bir daha da çatıya çıkmazdım. Ha çıkış burada. Bir daha da çatıya çıkmayacağım. Eğer ki çatıda birisi varsa o kazandı. Büyük ihtimal. Kaldı yedi kişi. Gayet iyiyiz. Şu balkonlarda başka kimse var mı diye baktım. Yok burada. Evet, şu odalara bir daha dalalım. Buraya girdik mi biz? Girdik. Buraya girmedik. Çıkar mı buradan biri? Bence çıkar. Hayret. Hayret.
yedi kişi ya. Aslında yedi kişiyi dışarı da çıkartabiliriz ama bir beşli, bir ikili daha bulsak geri kalan beş kişiyi çıkartırız. Abi beni daha bulamadın diyor. Ver bakayım abine bir ipucu. Allah Allah. Düşme lan, düşme lan. Lan düşme be. Aha. Vay enayi Utku vay. Kaldı altı kişi. Bence çok iyi bulduk. yirmi dakika bile sürmedi. Çünkü iki dakikada onlara saklanmaları için müddet verdik. on sekiz dakikada bulduk arkadaşlar. Geri kalan altıyı bence dışarı çıkartalım chat. Ne diyorsunuz, yoksa arayalım mı? Hemen yazın chat'e hızlı bir şekilde. Aha. Tamam, beş kaldı. Geri kalan beşliği çıkartacaktık. Geri kalan beşliği herkes binanın en alt katına gelebilir mi? Tabii ben bulabilirsem binayı. En alt katına gelsin. Hepsine tek tek bakacağız. Nereye saklan? Kardeşim nereye saklanın? Hemen götür beni. Götür, koş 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 koş. Allah Allah, bu odaya girmedik mi biz? Kapı açılmıyor ki. Kapıyı suratıma kapattı gitti. Neredeydin yeni? Ayda, biz bu kata bakmamışız arkadaşlar. Çok güzel yer. Çok güzel. Sıradaki toplanın beyler. En alt katta toplanıyoruz. Haydi bakayım. Gel. Sen göster. Nereye sak? Tağı mı bu? Tağı göster. Çok oda var be. Ama bu adam nereye saklanmış? Biz bu odaya girmedik mi kardeşim? Sen göster. yirmi beş numara göster.
Buradaydın. Allah Allah. Tamam beyler, toplanın şimdi. Sizi bir yere çıkartacağım. Merdiven nerede acaba? Gelin gelin, buradayım, kapıdayım. Alo. Ha, burada mısınız? Takip edin beni. Şuradan bir çıkalım. Burada bir tane tuvalet vardı. O tuvalet nerede? Burada mıydı? Tamam beyler. Herkes buranın içine giriyor. Tamam mı? üçe kadar sayıp havaya ateş ettiğim zaman birbirinize yumruk atacaksınız. Sona kalan kişi kazanır. Buranın dışına çıkan da direktmen ölür. Anlaştık. üç, iki, bir başla. Aşağı yanlışlıkla düşen de ölecek. Ona kim kalır? Camlara gidiyor mu yumrukla onu da bilmiyoruz ama gidiyordur herhalde ya. Beyler camlar gidiyor değil mi? Tümünü açtım, bir konuşsanıza. Canlar gitmiyorsa başka bir...
Abi gidiyor.
Ha gidiyor mu? Tamam hadi.
Gidiyor gidiyor.
<laughs> Gidiyor gidiyor. Fight'ı birazcık daha zorlaştıralım mı? Aha biri gitti. İçeriye el bombası atıyorum. Atan kişi kendisini de öldürebilir. Kendisini de öldürebilir ama. Köşede kalıyor. Hayır! Kendisini de öldürdü kadın. <laughs> Samet kardeşimiz grubuna katılmış. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş benim canım ciğerim. Bugünkü saklambaçımız bence gayet keyifliydi ama ne yazık ki bir kazananımız olmadı. Yani o bombayı ortaya atarken onları uyardım. Kendinizi de eleyebilirsiniz dedim. Çocuk onu da göze alarak patlattı kendilerine.